Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar, Balık burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi Tılsım sekizlisinde çalışmak, emek vermek, yorulmak vardır. Artmak, çoğalmak istemek, iş, kariyer, parayla alakalı e, emekleriniz var arkadaşlar. Çalışmışsınız, çabalamışsınız, işinizde ilerlemek, artmak, çoğalmak için yapmışsınız. Ve öyle bir iş ki bu işte e, tamamlanmışsınız adeta. Yani kendinizi geliştirmişsiniz ve artık tamam, hani tamam dediğiniz bir durum var. Öğreneceğimi öğrendim. Ben artık bundan sonrasını başarırım. Böyle çorap söküğü gibi gelir. Bundan sonrası kolay kolay dediğiniz bir durum var. Bu, bütün bunları da nasıl başarıyorsunuz? Çabalayarak, mücadele ederek ve asla e, uğraştığınız işin peşini bırakmamışsınız. Kendinizi geliştirerek, daha çok daha çok çalışarak bunu başaracaksınız, tamamlanacaksınız. Çabalayarak, mücadele ederek arkadaşlar. Burada da ay kartı, kılıç ikilisi ve tılsım ikilisi var. Sizi böyle ikilemlere düşüren, sizi korkutan, kafanızı karıştıran bir durum var. Bu daha çok e, parayla, maddiyatla alakalı bir durum arkadaşlar. Çok kararsızım, çok korkuyorum. Şimdi ay kartında ay suda değil gökyüzündedir der. Şimdi eğer iki iş arasında kaldıysanız burada bir karar almak zorundasınız. Bunun korkusunu, bunun kaygısını yaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki bunu seçersem ya pişman olursam, yoksa diğerini mi seçeyim? Sizin önünüze iki iş gelme durumu var ve bu iki iş arasında seçim yaparken çok zorlanacaksınız. Bayağı zorlanacaksınız ve korku kaygı yaşayacaksınız arkadaşlar. Ama sizin için hayırlısı neyse onu seçin. Korkularınızı bir kenara bakın, bırakın. E, hangisini daha iyi başaracağınıza inanırsanız onu yapın arkadaşlar. Benim size nacizane bir önerim. Evet.
Evet arkadaşlar, denge kartı, tılsım ası ve kılıç şövalyesi. Şimdi para ile ilgili mevzularda sizin dengenizi bozacak, sizi üzecek bir durum yaşamışsınız ve bir hak edişiniz var. Bunu alamamış olabilirsiniz ama burada öyle bir öfke patlaması, öyle bir hırs, öyle bir kızgınlık var ki yüzünüz bu tarafa doğru dönük, diyorsunuz ki o benim almam gereken bir para, bu benim hak edişim. Ve ilahiden uzanan bu el diyor ki evet, bu senin hak ettiğin bir maddiyat, bu senindir diyor arkadaşlar. Yani alacağınızı alacaksınız arkadaşlar. Değnek kraliçesi, değnek dörtlüsü ve şeytan kartı. Şimdi burada bir şeytan kartı olduğu için söylüyorum arkadaşlar. E, bazılarınız yalan, dolan, ihanet içinde kalmış olabilirsiniz. Arkanızdan bazı laflar, sözler olmuştur. Bu hane ile alakalı bir laf, söz, dedikodu olabilir. Evinizi karıştıran kişiler olmuş olabilir. Burada kötü enerji yayan özellikle bir değnek kraliçesi var. Evinize çok sık girip çıkan biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişiye karşı dikkat edin. Çok da iyi huylu biri değil. Burada mutluluğunuzu kıskanmak var. Şeytan kartı aynı zamanda kıskançlığı da anlatır. Sizin mutluluğunuzu, sizin aile düzeninizi kıskanan bir e, kişi, negatif enerjili bir kişi. Bu negatif enerji derken dedikodu, laf, söz, arkanızdan yalan dolan konuşan birisi arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Bazı laflar, sözler kulağınıza geldiyse bu evinize gerçekten girip çıkan biri. Belki de daha önce de e, bir şeyler duydunuz sizin hakkınızda, belki konduramadınız ama konduramadığınız bu kişi tarafından e, haneniz, aileniz, yuvanız dedikodular altında kalmış gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi değnek sekizlisi, kupa şövalyesi ve değnek dokuzlusu. Bir süredir kendinizi yorgun, halsiz hissediyor olabilirsiniz. Kendi alanınızdan çıkmamış olabilirsiniz. Bu sizin kafanızı uzun bir süredir meşgul eden bir durum. Yani ciddi bir karar almanız gerekiyor. Bu bir izdivaç yapmak, yani bir söz, bir nişan, bir evlilik ya da aynı çatı altında beraber yaşamayla alakalı bir durumla ilgili kendinize sınırlar çekmişsiniz ve biraz korkak davranmışsınız. Hani böyle bir teklifte bulunsam mı bulunmasam mı gibi bir korkaklık olmuş. Sonrasında kupa şövalyesi olarak kupanızı elinize alıp Diyorsunuz ki evet yapabilirim. Ben bu sorumluluğu alabilirim. Neden olmasın? Ben bu aşkı, bu sevgiyi korumak istiyorum. Ben bu söz, nişan, evlilik ya da beraberlik neyse arkadaşlar, ben bunu yapmak istiyorum diyorsunuz ve karşı tarafla iletişime geçiyorsunuz. Peş peşe atılan bu hızlı okların yere düşmesi çok kısa bir zaman içerisinde böyle bir teklifte ya bulunacaksınız ya da size böyle bir teklifte bulunacak biri olacak arkadaşlar. Evet, büyücü kartı, kılıç beşlisi ve güç kartı ile şunu söylemek istiyorum. Özellikle güç, kuvvet, para, tanınma, güce gelmeyle alakalı durumlarda sizin gücünüzü kıskanan, sizin enerjinizi aşağıya çekmeyen, aşağı çekmeye çalışan insanlar olacak. Size nankörlük yapacak. Sizi özellikle iş, kariyer, parayla ilgili bir ortamda diskalifiye etmek isteyen, ayağınızı kaydırmak isteyen, ihanet eden, nankörlük eden, konuşan, arkadan iş çeviren bir kişiye karşı dikkatli olun ve bununla ilgili bir fark edişe, bir uyanışa sahip olacaksınız ve diyeceksiniz ki hayır, bu benim başarım, ben bu başarıyı, gücü, kuvveti kimseyle paylaşmak istemiyorum. Benim ayağımı kaydırmak isteyen kişilere karşı her türlü ayaktayım, dimdiyim. Ben e, bu işi, bu gücü, bu kuvvete geleceğim. Kimse önüme geçemez diyeceksiniz ve güce, kuvvete geleceksiniz. Burada arkanızdan dönen işlere rağmen siz uyanmışsınız ve bu gücü, kuvveti koruyacaksınız ve buraya, hani burada e, iyi bir yere geleceksiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız onu yapmayı başaracaksınız. Bazı kişiler sizin enerjinizi aşağı çekmeye çalışsa da yapamazsın, edemezsin. Bak bu işten bir şey çıkmaz, boş yere zamanın gider, boş yere paran gider dedikleri bir durumdan siz diyeceksiniz ki hayır, ben yaparım, ben başarırım, benim bunu yapacak potansiyelim var diyeceksiniz ve kendi kararlarınızı uygulayarak güce geleceksiniz. Evet, eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.